Bilimin objektifliği derken bu iki alanı birbirinden ayırmadıkları için karıştırıyorlar. Bilimin konu aldığı ya da neyin sorusuna cevap verir bilim? Ne ve nasıl sorusuna cevap verebilir. Ama bilim neden sorusuna ya da niçin sorusuna cevap veremez. Neden ve niçin sorularına cevap felsefenin alanı ya da teolojinin alanıdır. Ya da metafizik, yani onun içerisinde bulunan durumdur ki bunlar zaten teoloji dediğim zaman genel itibariyle metafizikten bahsediyoruz diyebiliriz. Yani tanrı kavramı çerçevesinde ele alınan bir yapıdır. Dolayısıyla onun konusu başka, onun konusu başka. Bunların ikisi bir zıtlık oluşturan yapı değil. Siz inatla burada bir zıtlık varmış gibi bir şey oluşturmaya çalışıyorsunuz. Çünkü sizin ideolojinizin bağlamında bakıldığında siz din adı altında uygulanmaya koyulabilecek toplumsal ritüelleri ya da toplum yapısındaki şeyi istemediğiniz için ideolojiniz bağlamında siz bunları reddetmek adına böyle yapıyorsunuz. İyi de tutumunuz yanlış, kategorik bir hata yapıyorsunuz. O yüzden de bu tarz argümanlar oluşturuyorsunuz. Yani sizin ideolojik keyfiniz yüzünden biz mantıksız düşünemeyiz, kusura bakmayın. Bilimin ne ve nasıla cevap verdiği ayrı alanlardır. Din ve yani teolojinin ve felsefenin ilgilendiği alanlar neden ve niçin gibi konular üzerinden ilerlediği için ayrı alanlardır. Bunları kategorik olarak ayırmanız gerekiyor. Dolayısıyla sizin keyfiniz yüzünden biz bu kategorilerden vazgeçip mantıksız, biraz zayıf zekalı olamayız. Bu sadece sizin ideolojik tutumunuzdan kaynaklı size yakışacak bir şeydir. Dolayısıyla bunu da zaten argümanlarınızda çok defa görüyorum. Ben size bu yüzden sürekli zayıf zekalı ateistler diye hitap ediyorum. Bunun sebebi de budur. Çünkü argümanlarınızın hepsine bakıldığında hepsi bu tarz kategorik, kavramsal ve mantıksal hatalarla dolu. Bunun sebebi de ideolojinizi doğrulamak adına her türlü yanlışı yapabiliyor olduğunuzdan kaynaklıdır.